Şimdi, e, daha önceden de baktığımız bir e, hisseymiş. Burada çizmişiz zaten e, destek ve direnç bölgelerimizi. Bakın buradaki e, kırk yedi altmış seviyesi var. Burada önemli bir direnç bölgesi. Keza e, oraya kadar bir hareketlenme görmüşüz. Bakın iğnelerle oradan tekrardan maalesef bir satış gelmiş ki bu satışın aynısını, bu hareketin aynısını Aralık ayında iki bin yirmi dördün Aralık ayında da e, biz yine aynı şekilde aşağı yönlü satışın baskılanaraktan devam ettiğini görmüşüz. Şu an içinse bu e, kırk yedi altmış seviyelerini sağlıklı bir şekilde geçebilmemiz için e, burayı uzun ve hacimli bir barla atlatmamız gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda da biraz güç topluyor diyebiliriz. Bir R S I'mize de bakalım. R S I'de de hafiften uyumsuzluklar gelmiş ama e, güç kaybettiği için maalesef bu tür uyumsuzluklar şu an için gelmiş durumda. E, otuz altı altmışların altına düşmediği sürece trendde, bu kısa vadede yaratmış olduğu trendde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor ama otuz altı altmışın altında tekrardan bu trendi değiştireceği için satış baskısı devam edebilir ve otuz bir onlara doğru bir geri çekilme tekrardan görebiliriz Miatek'te.